Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyidir. İnşallah bir sorun yoktur. Sağlığınızda, yuvanızda, hanenizde İnşallah hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir model anlatacağım. Sanırım Döne arkadaşımızdı. İsmini şu an tam anlamıyla aklımda tutamadım ama Instagram'dan da bakabiliriz. Sanırım Döne arkadaşımızdı. Çok farklı bir dağ oyası attı. Yani dağın yapılımını attı. Ben ilk kez gördüm. Sizler de belki ilk kez göreceksiniz. Yapraklı bir dağ yapacağız arkadaşlar. Instagram hesabımıza attı. Şu an Instagram hesabından çıkmışım. Biraz uzun sürer. Ben modeli göstereyim. İsmi Döne arkadaşımızdı sanırım. Şöyle yazmanın içindeki renkler bunlar var. Şununla yaptım. Arasına bir motif uydurdum. Bilmiyorum, öylesine bir motif koydum. Şimdi bunu yapacağız. Bu rengi kullanacağım. Yeşilim de bu. Aslında tığ battımı farklı bir yeşille yapmıştım ama o renk tonum bitti elimde. Ben de bununla sadece model amaçlı bir anlatım yaptığım için bununla göstereceğim arkadaşlar. Evet. Şimdi modelimizi gösterelim. Bakın, dağ ama yapraklı bir dağ. Ben arasına da bu motifi koydum. Bilmiyorum. Öylesine bir motif koydum. Hani asıl sebep burada amaç bu dağın yapılışını göstermek bu videoda arkadaşlar. Ben de arasına bunu koydum. Çok da güzel oldu. İnanın ki kamerada bazen tam belirli olmuyor güzellikleri modellerin ama çok güzel oldu. Bu dağın yapımı biraz püf noktaları var. Onu anlatacağız hep birlikte. Şimdi ben yine dağa başlayacağım burada. İpimi sabitleyeyim. Vereceğim arayı çiçeğimle dağım arasında verdim. Şimdi başlıyoruz. İpimi tığ bastığına sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Başına iki kez aldım. 1, 2 tığ battı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Son trabzan arasına giriyorum. Kapatıyorum. Buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sık iğnesi yaptım. Şimdi buradaki kalan çubuğuma geliyorum. 6 adet sık iğnesi yapıp aşağı iniyorum. 3, 4, 5, 6. 7. sık iğnemi tığ battı içerisinde sabitliyorum. Bu şekilde bir işlem yaptım. Şimdi yine 6 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Başını iki kez aldım. 1, 2 tığ batısı atladım. 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bakın bu şekildeyiz şu an. Şimdi ne yapıyorum? 7 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bakın bu şekildeyiz. Dönüş yaptım tersine. Başına iki kez aldım. Bu yaprağın dibine batıyorum. Bakın şu sık iğneyle inen şu dibe batıyorum. Önce bir çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çektim. Dönüş yaptım. Başına bir aldım. Girdim buraya, yaprak yapacağım. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son trabzan arası girip kapattım. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi buradaki çubuğuma girip 6 tane sık iğnesi yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın bu şekildeyiz. Şimdi 2 adet zincir çektim. Başına bir alıp buraya giriyorum. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 adet zincir çekiyorum. Girdim. Zincirimi kapattım. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 5. Şimdi buradaki kalan çubuğuma giriyorum. 6 adet sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Bu şekilde. 7. sık iğnemi yuvada sabitliyorum. Çok özür dilerim.
Şu anki işlemimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bu sıramızı yapacağız. Ne yapıyorum? 6 adet zincir çekiyorum. Pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başına 2 alıyorum. 2 tığ batısı atlayıp 3'e giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi 7 adet zincir. 7 adet zincir çektim. Dönüş yapıyorum bakın bu şekildeyken. Başına 2 alıyorum. Buraya yaprağın dibine şu kısma batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 7 adet zincir. Başına 2 alıyorum. Buraya batıyorum bakın. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Şu an bu şekildeyiz. Başına bir alıp buraya girip yaprak yapıyorum. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 5 tane sık iğnesi yapıyorum. 3, 4, 5. Bakın buradaki çubuğuma giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğnesi yaptım. 2 adet zincir çektim. Başına bir alıp buraya giriyorum. Yine yaprak yapıyorum. 2, 2 çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. 5 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5. Buraya kısmına 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın buraya giriyorum en son noktaya.
2 2 çektim. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1 2 3 4 5 zincir. Son trabzan arası giriyorum. 2 3 4 5 sık iğnesi yaptım. Şimdi şuradaki çubuğumun yarısı bakın. Buraya da 6 tane sık iğnesi yaparak yuvaya aşağı tığ battısına iniyorum arkadaşlar. 6 7. tığ battım, hemen tığ battı da 7. sık iğnemi tığ battı da kapatıyorum. Bakın. Dağımız bu şekilde. İnşallah bu kısmı anlatabilmişimdir. Başa alıp tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer anlamada bir sıkıntı yaşarsanız örümde. Çünkü bir daha anlatmayacağım bunu. Vakit video uzun olmasın diye. Şimdi bunu yapacağım ben araya. 8 tane tığ battı yapacağım. Bu dağdan sonra. 1, 2 zincir yandakine kapat, bu 1. 2 adet zincir yandakine kapat, bu 2. 2 adet zincir yandakine kapat, 3. 2 adet zincir yandakine kapatalım, 4. 2 adet zincir yandakine kapatalım, 5. 2 adet zincir yandakine kapatalım, 6. 2 adet zincir yandakine kapatıyorum, 7. 2 adet zincir yandakine kapattım, 8. Şimdi 11 tane zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dönüyorum. 8 tane tığ battımız var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi ne yapıyoruz bakın. 1, 2 araya 1, 2 bırakıp şu üçüncüye giriyorum. Bu 11 adet zincirimi burada sabitliyorum. Burada 5 kaldı. 3'ü burada kullandım. Burada 5 kaldı. Şimdi 3 zincir çektim. Başına bir aldım, döndüm, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, yuva içerisine girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuva içerisine girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Son kez başına 3 kez aldım, yuva içerisine girip önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım arkadaşlar. Şuradaki yapraktan bir tık büyük yapıyorum buradaki yaprağımı, çiçeğin yaprağı olduğu için dağdakinden. 5 adet zincir çekiyorum. Son trabzan arasına girdim, kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuvada sabitledim bu şekilde. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 7 adet zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar 5 zincir. Yuvaya girip kapatıyorum. Böyle de bir dal hazırladık. Şimdi tekrar yaprak yapacağım. 3 zincir, başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, 2, 2, 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, son trabzan arası girip kapattım. 7 adet sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. yuvada kapatıyorum. Dibindeki tığ battıya sık iğnesiyle giriş yaptım. Şöyle bir yapraklı dallı zemin hazırladım arkadaşlar. Şimdi burada 5 kalmıştı ya. Bu tarafa da 5 tığ battı yapıyorum. 2 zincir yandakine kapat, bu 1. 2 zincir yandakine kapat, 2. 2 adet zincir yandakine kapatalım. 3. 2 adet zincir yandakine kapattım. 4. 2 adet zincir yandakine kapatıyorum. 5. 5 tane yaptık. Burada da 5 vardı. Şimdi dağı bitirip gelirken 8 yaptık. Yuvayla döndük. 3'ünü yuvada kullandık. Arada 5 kaldı. Burada da yapraklarımızı yapınca buraya 5 tane yapıyoruz. Şimdi buraya dağımızı başlıyoruz yine. İsterseniz göstereyim yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Başına 2 kez aldım. 2 tığ battısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım, girdim. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim.
5 zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı sık iğnem. Buraya da girip 6 tane sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7.'yi tığ battı içerisinde yaptım. Bakın. 6 adet zincir çekiyorum. Başına 2 kez aldım. 2 tığ battısı atladım. 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bakın bu şekildeyken 7 adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Başına 2 alıyorum. Bu yaprağın dibine batıyorum. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 zincir çektim, dönüş yaptım. Başına bir aldım, bu boşluğa girdim. 2, 2 çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi 5 zincir. Son trabzan arası girdim. Kapattım birinci sık iğne, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sık iğnem. Şimdi bu kalan kısmına, buraya, şu kısma 7 tane sık iğnesi yapıyorum. Pardon, 6 tane. 4, 5, 6. 2 adet zincir çekip başına bir alıp buraya giriyorum. 2, 2 çekiyorum. Şimdi buraya da yaprak yapıyorum. Başına bir al, gir, önce 1, sonra 2, sonra 2 al. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Son trabzan arası girip kapatıyorum. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Buradaki kalan kısmıma da 6 tane sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Tığ battı da sabitliyorum. Şu an bu şekildeyim. 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6. Başına 2 kez aldım. 1, 2 tığ batısı atladım. 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 7 adet zincir çekiyorum. Dönüş yaptım. Başına 2 aldım. Bakın bu önümdeki yaprağın dibine batıyorum.
Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Tekrar 7 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıyorum. Bakın buradaki yaprağın dibine batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 adet zincir çektim, dönüş yaptım. Başına 1 aldım, buraya girdim. 2, 2 çektim. Başına 1 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başına 2 aldım, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Şimdi bu yaprakları hızlı yapacağım. Çünkü işlem aynı. Buraya 5 zincirimi kapattım. 5 tane sık iğnesi yapıyorum son trabzanıma. 4, 5. Bakın buraya kalan kısmına, şuraya kadar olan kısmına 6 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 adet zincir çekiyorum. Bir alt sıradaki başına bir alıp bir alt sıradaki yuvaya girip yine yaprak. Yaprağımı artık hızlıca yapacağım. Çünkü o kadar çok yaprak anlattım ki şu an. Arkadaşlar işlem aynı. 5 zincir. Son trabzandan girdim. 5 sık iğnesi. Buraya şu kısma 6 tane sık iğnesi. 4, 5, 6. 2 zincir çektim. Başına bir aldım. Son yaprağımı yapıyorum. Girdim buraya bir alttaki yuvaya 2 2 çektim. Aynı işlem. Yaprağı aynı işlemle yapıyoruz arkadaşlar. Dağdaki yaprakların hepsi aynı. 5 zincir son trabzandan kapattım. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Buradaki kısma iniyorum. Buraya da 6 sık iğnesi yaparak aşağı iniyorum. 3, 4, 5, çok pardon, 6. 7. sık iğnemi tığ battı içerisinde sabitliyorum. 2 adet zincir çektim. Şimdi ne yapıyorum? 8 tane tığ battısı yapıyorum. Şuradaki yaptığım işlemin aynısını yapacağız. Bakın yaprağımız da bu şekilde, yapraklı dağımız. Şimdi şu kısmını göstereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın şu yaprağın düz yüzü burası, ucundan tutturuyorum ipimi. Başını iki kez alıyorum. Buradaki yuvama giriyorum. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki oldu. Tığım tuttu burada. 2 çektim. Ben burayı tekrar yapacağım. Tığım bir sorun yaşattı. Başına 2 aldım. Yuvaya girdim. Bu dal kısmının ucuna yapmış olduğumuz yuvaya. Önce bir, sonra 2, sonra 2, sonra Bismillahirrahmanirrahim. 2 aldım. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın bu boşluğa girip şimdi ilmek topluyorum. 1, 2, 3. Başına bir alıyorum. Girdim, ilmek aldım. Çok hafif uzatıyorum. Bakın bu boy. 4, 5. Başına gir al. 6, 7, 8, 9. Başına bir aldım. 10. yuvadan alıyorum. Yeşil yuvadan. 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden çektim yukarı ipimi bakın. Şu an ipimden hepsini yukarı çektim. İpin ucunu alıp tekrar yeşil yuvaya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 2 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Buraya çıkmış olduğum noktayı yuva ediniyorum. Girdim, ilmek aldım. 1, 2, başına gir, al, gir, ilmek al. 3, başına al, gir, ilmek al. 4, 5, 6, 7, 8, 9, başına bir aldım. 10. yeşil yuvadan aldım. 10. İpin ucunu aldım. Hepsini içinden çektim yukarı. İpin ucunu alıp kapattım. Başına iki kez aldım. Yeşil yuvama girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. 2 adet zincir çekip başına bir aldım. Bu çıkış yaptığım noktayı yuva yapıp 1, 2, başına bir al gir, 3, 4, 5, 6, 6'yı tekrar alacağım. 6, 7, başına al gir, ilmek al, 8, 9, başına bir aldım. 10. yuvadan aldım. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp burada kapattım. Başına iki kez alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. 2 adet zincir çektim. Başına bir alıp bu çıktığım çubuğu yuva edinip yine 10 tane ilmek topluyorum arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.'yu yeşil yuvadan aldım. 10. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapattım. Bakın 4 tane oldu. 6 tane olana kadar bu işlemi yapıyorum. 2, 4, 6 tane oldu arkadaşlar. Bakın şimdi bir zincir çektim. Bu yaprağın uç kısmına batıyorum. Sabitliyorum bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim, döndüm. Bu ilk araya girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. Bakın bu ikinci araya girip kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Üçüncü araya girip kapattım. 8 adet zincir. Bakın dördüncü araya girip kapattım. 8 adet zincir. Bu beşinci araya girip kapattım. 8 adet zincir buraya kapattım. 2 adet zincirle dönüş yaptım. Şimdi kaç tane doldurmuşum? 5. 2 adet zincir çektim. Bakın bu ilk yuvama girdim, kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim, girdim, kapattım. Bu 2. 2 adet zincir çektim, girip kapattım. 3. 2 adet zincir çektim, girip kapattım. 4. 2 adet zincir çektim, girip kapattım. 5. Yandaki yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 adet zincir çektim, kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim, kapattım. Bu 2. 2 adet zincir çektim, kapattım. 3. 4. 2 adet zincir çektim, kapattım. 5. Yandaki yuvaya sık iğnesiyle giriş yaptım. 2 zincir kapat. 1 2 2 zincir kapat. 3 2 zincir kapat. 4 2 zincir kapat. 5. Yandaki yuvaya geçiş yapıyorum bir sık iğnesiyle. Buradaki yaptığım gibi diğer yuvaların üzerine de 5 kez 2 zincir kapatıp dönelim. Son yuvamın zincirlerini de yaptım. Şu araya giriyorum, yaprak ve motif arasına bir sık iğnesi yapıp bir de zincir çekip ipimizi kırıyoruz. Şunları temizleyeyim, dönelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi modelimizi tamamladık. Şöyle de göstereyim sizlere. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Ben çok beğenerek yaptım. Yapraklı dağlar. Amaç bu videoda dağı anlatmaktı arkadaşlar. Buraya araya istediğiniz motifleri koyabilirsiniz. İnşallah anlatabildim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.